Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korkumuzdan atacağımız videolar izleyeceğiz. Şimdi şöyle getiriyorum sizi. Kamera burada. Şimdi kamera burada. Video da burada. Siz izleyeceksiniz. Ben de videoyu ayrıca buradan izleyeceğim. O zaman açıyorum. 1, 2, bir dakika hocam.
Ben Emre. Bugün korkudan altımıza sıçacağımız bir videoyla karşınızdayım. Yani durmadan durmadan artık korku videosu çek dediniz. Alın size korku videosu. Bak bugün sizi zıplatacağım ya. Evet, bugün çok fazla korkacağımız için arkadaşlar şöyle bir de battaniye aldım kendime. Şöyle battaniyeye saracağım kendimi. Hadi sor, sor beni yıllah. Oo, ne kadar tatlı oldum bu. Evet, korku videolarını bundan sonra böyle izleyeceğiz. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız şuradan bir like, abone falan her şey olun arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar.
Ondan sonra videoya geçelim.
Bir arada bilgisayardan kendimiz de boyutu videolar yapacağız.
Oğlum şey gibi oldu la şu hani Dubai'de, Mekke'de falan bu şekilde geziyorlar ya. Ne diyorlardı bunun ismine bilmiyorum da. Şimdi fazla
Gerek kalmadı. Ananı satayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku videosu izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi videomuz burada. Bilgisayardan izleyeceğiz şimdilik. Ama bir dahaki videolarımızda tabii ki de biz de olacağız. Şimdi 2 saniye beklerseniz hemen şurayı ayarlıyorum. Şimdi şunu koysak. Korku altımıza sıçacağımız bir video olacak bu. O yüzden şimdiden uyarayım size. Çocuklar siz izlemeyin. Büyükler siz de yani izlemeseniz olur. Işığımız var. Çünkü ışıksız durursam her an geberebilirim korkudan. Şu ışığı maksimum hiç görünmeyecek şekilde. Ve videomuza başlıyoruz.
uzatmadan hop video. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru bu videoda ya Rabbim. Ne olacak bu videoda? Dur, merdivenden aşağı doğru gidiyor. Kesin bir boklar çıkacak bak burada var ya.
Yeterince görmemenize çalışıyorum.
Bak aşağıdan biri koşacak kesin. Ha, çocuk geliyor oradan. Bak kameraya bir şeyler oldu.
Ben aynı anda görüyorum.
Aa, bu ne oğlum? Gördünüz mü kameraya yansıyanı? Ay, ilk baştan korkmaya başladım ben. Burada kırmızı oda mı, yeşil oda, sarı oda falan gibi bir oyun oynamış bu ablalarımız. Sonra kardeşine bir şeyler olmuş. Böyle gözlerini açamıyormuş falan. Sen de bunu videoya çekiyorsun. Sen ne kadar hayırlı bir ablasın ya. Evet, burada ne oluyor?
Yani.
Aha, Allah ya Rabbi bismillah. Odaya, evin içinde bir şeyler oluyor. Bak bu çok kötü bir şey abi. Bu abimize ne oluyor? Abi kurban olduğum durun.
Evde cin var herhalde abi. Sat gitsin evi.
Bak televizyona falan bir şeyler oluyor. Abi bu evi bence hemen satsın. Burada ne var? Bir şeyler yazmış oraya. Aa, softbox kendi kendine yanıyor. Fişe takılı olmadığı halde. Abi sat. Sat abi sat. Gönder, evde ne varsa gönder abi. Hatta o evden direkt taşın sen ya. Ne kadar verirlerse versin taşın o evden.
Bu imkansız bu arada.
O evde yaşanır mı? Evet, bu video Gram korkutmadı beni bu arada. Hiç korkutucu değil. Yani makyaj yapmış, salak salak hareketler yapıyor.
Bu ne oğlum Allah aşkına ya.
Korkacağım mı sandın? Ne var? Ne var?
Ben de buradayım.
Gel. Gel yiyorsa gel. Gelsene. Evet, burada bir bebe güvenlik kamerası takmışlar onun odasına, bir şey oluyor mu ona acaba diyor. Onu izliyorlar şu an. Allah'ım ekrana bir şey çıkmasın da başka bir şey istemiyorum ya Rabbim lütfen ya.
Videoda çok konuşmuyorum.
Bebeğin odasından kesin oradan bir yerden bir şey çıkar şimdi. Oy, bir şey diyeceğim. Gördünüz mü? Bak bak şu gözlere bak, gözler. Oğlum bu ne ya? Selam verir gibi. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Yamuk fönlü. Ne bakıyorsun? Evet, burada ne oluyor? Ablamız yatıyor gece odasında. Kesin bir boklar olacak yine burada. Abla bir anda kalktı.
Kesin olur bir boklar ama.
Bir sesi uyandı sanırım. Abla işte gitme yani. Yat, yatmaya devam et. Sabah olunca ne olduğuna bakarsın.
Özel bir makinizma öyle bir şey kurdum.
Allah, yatağın altında bir şey çıktı. Abla, abla ayağından tutacak.
Aa, ben de ayrıca görebiliyorum.
Vallahi en korktuğum şeylerden birisi bu ya.
Ayağında siz de iyice izleyebiliyorsunuz.
Yat zıbar ya. Bak ayağının altında bir şey var. Yatağın altında bir şey var. Çok garip bir şeye benziyor bu arada. Şimdi bu ablamız sanırım bir TikTok videosu çekiyor. TikTok'ta bir konuşma yaparken ablamızın sanırım videosuna bir şey girecek herhalde. Böyle tahmin ediyorum ben. Dur bakayım, gösterecekler şimdi. Allah bir şey çıkmasın da. Evet, orada bir şey yaptı. Eliyle göster. Kameranın arkası. Aa, bir şey geçti abla.
Abi orada bir şey geçti.
Abla bir şey diyeceğim. Acaba bu videoyu siz
Kur'an-ı Kerim, bir dakika. Kur'an-ı Kerim çarpsın. Videoda orada biri geçti. Oğlum arkadaşlar yani küçükler, yani küçük çocuklar videolardan ayrılsın. Veya abiniz kardeşinizle beraber izliyorsunuz. Abiler buradan söylüyorum. Videonuzdan çıkın. Veya kardeşinizi uzaklaştırın. Çünkü psikolojisini bozabilir. Bu videoyu 10 yaşından küçükler izlemesin.
çektikten sonra izliyorsunuz yani. İzledikten sonra ne yapıyorsunuz abi? Bak yemin ediyorum ben böyle bir şey göreyim videomu çektikten sonra kriz geçiririm. Ya düşünsene ben şu an şöyle bu videoyu çekiyorum. Şuradan bir yerden bir şey çıkıyor geliyor ya. Evet, bu ablamız bir anksiyete krizi mi geçiriyor, ne yapıyor? Titriyor bu abla. Bir şeyden korkmuş belli. Ama ablaya ne oluyor ben anlamadım ya. Abla lütfen dur, sakin bak. Bak tek başına ormanın arasına gidiyor. Gidersen orada seni cimciklerler abla, yapma. Gitme işte, ne gerek var öyle yerlere girmene ya.
Abla orada geberirsin, gitme ya.
Gitme oğlum, bak kız hala titriyor giderken.
Ben de buradan izliyorum, o yüzden böyle bakıyorum yani. Tablet aslında ben izliyorum şu an.
Allah'ım ya Rabbim bak ya. Bak tut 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 tut.
Tablet bilgisayarı.
Tut kızı tutun. Kız beri etti, çök. Aa, kucakladı getiriyor vallahi. Oğlum kıza ne oldu ben anlamadım ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Bir şey mi gördü? Neyden kriz geçirdi bu anlamadım ki.
Kriz geçirmedi adam, bayıldı lan.
Bak bak kızı getiriyorlar şu an arabaya. Kucağında hala getiriyor ama kız hala titriyor ha. Hiç istifini bozmuyor.
Titremeyi bırak adam yani çaydanlık nasıl hani titrer ya, öyle bir titrer.
Kıza ne oldu la? İçine bir şey mi kaçtı? Ne yaptı bu kız? Bak ya işte en çok korktuğum videolardan biri abi. Şunlar böyle videolar gelmesin karşıma abi.
Onun gibi resmen yani.
Şuradan bir şey fırlıyor ekrana.
Bir şey fırlayacak değil mi?
Bir şey gördüm orada. Vallahi bir şey gördüm.
Ananı satayım.
Ekrana bir şey atlama yeter ya. Ya abi ekrana bir şey atlayan videolarda yemin ederim kriz geçiriyorum ben ya. Bir de tek başıma izliyorum burada, korkuyorum evde kimse yok.
Al. Buradan küfür ettiğim için özür dilerim ama nasıl sıçtım gerçekten ya.
Atlamasın ekrana bir şeyler. Evet burada ne oluyor? Evet, bir baba bir çocuğu güzel bir video çekiyorlar sanırım.
Özür dilerim.
Dışarıdan mı geliyorlar? Dışarı mı gidecekler bilmiyorum ama bir şey oluyor.
Ama yani arkadaşlar gerçekten korkunç.
Çocuk dondurma yiyor. Çocuk elini uzatıyor oraya. Sonra Ne oldu? Aa, aa, aa gördünüz mü?
Allah mı lan?
Aa, bir tane daha çocuk yüzü yansıdı aynaya.
Bence o kamera hatası da ikinci bir tane çocuk vardı.
Allah yarabbim sen koru. Bir şey diyeceğim. Bak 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 çocuğun bir tane daha yüzü yansıdı.
Onu kamerayla yapmışlar.
Nasıl oldu lan o?
Yalan bu arada ya.
Evet burada ne oluyor? Bir yerin altına doğru bir mağaraya doğru giriyor bu abilerimiz. Elinde de bir ip gibi bir şey var. Birbirlerini mi çekiyorlar? Yok. O arasıymış oranın ya. Girdiler buraya. Ne olacak burada? Bak dikkat et oğlum. Bak saçma sapan yerlere gitmeyin ya.
Abi bir saniye verir misiniz bana? Bir saniye bekleyin. Hemen geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar. Bir su aldım. Başlatıyorum.
Üstünüze bir şey fırlar sonra kurtaramayız sizi vallahi. Ben bile kurtaramam. Evet orada bir şey var.
Buradan düşsen zaten yani.
Ne var? Duman mı çıkıyor oradan? Yok.
Neresi burası? Su mu var lan orada?
Ne var orada? Aşağı inmeye başladılar şimdi. Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Anlamadım ki adamlar nereye girdi lan?
Ölüme canına mı susadın? Nereye gidiyorsun?
Aha adam ahirete yürüyor.
Sakin olun. Aa, indi aşağı.
Aa, indi aşağı.
Ne oldu orada?
Şimdi orada bir seni yakalayacak. Aa, kaçarsan nanayı yedin şimdi.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Yakalayacaklar seni.
Neyden kaçtı lan o? Bir şey oldu orada da ben anlamadım arkadaşlar.
Aa bak bu da kaçıyor.
Burada bu abilerimizi gecenin bir yarısı bir adam takip ediyormuş.
Arkadaşını bıraktı.
Elinde de bir şey varmış böyle.
Ben de şuradan izleyeyim.
Onlara bakarak geçiyormuş. Yani sizi takip eden gece birini görseniz ne yaparsınız bu arada?
Tekrardan söyleyeyim. Burada özel bir yer yaptım.
Ben direkt şu an ne yapardım biliyor musun? O arabanın kontağını çalıştırır, vitesi 1'e takar, arabayı onun üstüne sürerdim direkt.
Aynı anda siz ve ben de farklı yerlerden görüyorum. İkinci bir monitör var.
Bak şu an beklemeniz hata. Bak adam sizi resmen tehdit eder gibi geliyor.
<clears throat>
Bak size bakarak elinde bir şey var. Kesici bir alet olsa sizi orada öldürür mesela. Bence basın gaza gidin yani bu kadar beklemenizin sebebi ne?
Yani. Basın gidin oğlum. Hatta adama çarpın öyle gidin ya.
Bak hala bakıyor. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Hala bakıyor ya.
Bas gaza ya, ne bekliyorsunuz? Burada ne oluyor? Ablamız TikTok videosu çekiyor. Tamam anladık. TikTok videosu. Evet.
Tamam, TikTok videosu.
Bir şey olacak sanırım orada.
Abla hareketler yapıyor boş.
Böyle yuvarlak içine bir şey almışlar orada da ben tam olarak ne olduğunu şu an anlayamadım. Birazdan herhalde bir ağır çekimde gösteriyor. 3x'e aldı videoyu. Ha, yavaşlattı. Dur bakalım anlayacağız şimdi. Şu <gasps> o duşa kabininin oradan birisi kafasını mı uzattı, ben mi yanlış gördüm? Allah'ım bu yemin ederim çok kötü bir şey ya. Ya bu videoyu izledikten sonra siz ne yapıyorsunuz acaba? Ben çok merak ediyorum. Yani ben büyük ihtimalle böyle şeyler yaşasam abi direkt o evi terk ederdim ya. O evde bir daha yaşamazdım. Satardım. Ne kadar para verirlerse versinler satardım ya.
Yani yalan hepsi ama gereksiz korku saçıyor.
Evet burada bizi bilerek korkutmaya çalışan bir video.
Yani yemin ederim ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Yani bilerek korkmuyoruz bu arada. Ani bir şeylerin gelişmesi lazım, tamam mı? Korkmuyoruz yani. Korkmam ki.
Arkada bomboş ya, bir an arkaya sanki biri gelecek gibi.
Bir şey diyeceğim. Ne kadar korkunçsun sen. O saçlar orayı nasıl tuttu bu arada?
Ay o yüzden yani insan duramıyor.
Yani bunun montaj olma ihtimalini de düşürüyorum. Montaj olma ihtimali de yok.
O yüzden insan korkuyor arkadaşlar. Neyse bir iki dakika daha yapalım videoyu.
Garip bir video. Abla fıstık gibi kadınsın yani. Niye böyle salak salak videolar çekiyorsun ki?
Uzun video yapmayacağım.
Bu kız anneannesinin fotoğrafını bir netleştirmeye, güzelleştirmeye çalışmış ve o arada bir şeyler keşfetmiş. Ne keşfettin ablacığım? Çok merak ettim.
Abla cin mi görüyorsun lan?
Saçta bir yüz mü var?
Tövbe estağfurullah.
Evet, saçta bir canavarın yüzüne benzeyen bir şey. Göz, burun, her bok var oğlum o saçta. O nasıl?
Tövbe estağfurullah.
Oğlum senin babaannen büyülü mü lan?
Cin mi gördük? Anlamadım ki.
Senin babaannen büyülü mü? Evet, yavaştan böyle korkmaya başladım yani.
Büyülü cinli ya.
Hafiften bir geldi korku. Bir şey olacak burada yine bak.
Oğlum bir şey atlayacak, ben bakmıyorum ya.
Burada terk edilmiş gibi bir ev burası. Evet, terk edilmiş ev. Merdivenler, evin içi köpek möpek diyor, bir şeyler diyor.
Aa, bu köpek 3 yıl önce normalde ölmüş ama şu an burada gözüküyormuş. Ne alaka lan? Çok saçma. Ölmemiş demek ki. Bak kafası mafası da oynuyor. Yalan söylemeyin. Korkmuyoruz bu arada, tamam mı? Evet, bu ablamız. Oğlum ne garip bir ablamızsın sen. Kameraya ters ters bakıyorsun. Şu an var ya üstüne, kameranın üstüne bu koşsa ben altıma sıçarım bu arada ya. Sen niye bu kadar korkunç bakıyorsun? Niye bu kadar gerginsin abla? Ben anlamıyorum ya sizi. Bu abla gecenin bir yarısı dibini görmediği bir suyun içine girecekmiş. Sen geri zekalı mısın? Gece gece niye dibini görmediğim bir suya giriyorsun? Bu arada yapma kurban oldum bak sen.
İçinden bir cin bir şey çıkar.
Ne oldu orada ya? Evet, yine en sevdiğim videolardan biri TikTok videosu derken abla TikTok çekerken kapı açıldı. Bir şey diyeceğim, bir başkası açmış olamaz mı?
Açılmadı da hareket etti.
Niye hemen korkmaya başlıyoruz ki biz?
Normal deprem olabilir.
Abla başkası bir belki rüzgar çarpmıştır, bir şey olmuştur.
Ne var ha? Ne alakam?
Niye hemen böyle kötüye yoruyoruz biz bunu?
Her dakika yani biri arkadan itmiş olabilir yani.
Burada 1915 yılından kalma bir hastanenin videosunu çekiyorlar.
Ama evde teksen nanayı yedin yani.
Videoyu çekerken bir şey takılacak kameraya herhalde de ne katı. Ay bir şey diyeceğim. Bu ne lan? Bir insan var, ışık da yanıyor arkada.
O ne lan?
Bir şey diyeceğim, belki birisi gelmiştir de 1915 yılındaki hastaneye kim gelsin ama ben girmeye korkarım oraya.
Hani lan?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Şaka mı lan bu?
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle
Ben videoyu bitirmiyorum. İkinci bir video açacağım hemen. Tövbe estağfurullah. Ay çok korkunç. Arkadaşlar yorumda yazın. İkisini çekeyim mi bunun? Çok uzun sürdü video. Yani bilmiyorum. Ben de korktum. Göstereyim istiyorsanız kamerayı alıp. Yani bak. Hem ortam burası hem de bura. Monitör, ikinci monitör başka yerde çünkü. Ayrı garip bir mekanizma, öyle bir şey kurdum. Arkadaşlar arka taraf bu. Sanki arkadan bir şey gelecek gibi bir korku var. Bu yüzden işte yani insan tek başına bir de. Yani evde tek başımayım. O yüzden mecbur. Yani inanmıyorsanız yani ne bileyim yani. Tek başımayım. İnanmayanlar varsa yorumlara yazsın kardeşim. Bizim umurumuzda mı yani? Biz videomuzu çekiyoruz işte. Size bir zahmet izleyin yani. Ama yani sonuç olarak gerçekten atmosferen videolar oldu. Özellikle sonuncusu. Tabii ki de bundan sonra bir tane daha çekerim. Ama bilmiyorum. Yani bu videoyu bir ara vermem lazım. Arkadaşlar yarın aynı video bu saatlerde gelebilir. Hatta sabah bile gelebilir. Çünkü evde gene tek olacağım. Ama akşamları çekmeyi düşünüyorum. Tamam arkadaşlar. Bu akşam ikisini çekeceğim. Ve size atacağım. Ama abone ve like atmayı unutmayın. O yüzden de size buradan söylüyorum. Abone olun, like atın ve beni utandırmayın.
Utandırmayın derken bizi yükseltin ki bu arada arkadaşlar birkaç kanal daha var. Mesela 54'lük. Mete ile başlayan bir kanal var ismi. O kanala da abone olun. Bir sürü kanal. Bütün o bu abonelere az olan kanallara abone olun. Ne 54 olsun 55 olsun gene abone olun. O kanalları da en az 1000 abone yapacağız. Ben her videoda kısa videoda yani 2-3 abonesi olanları görüyorum ve onlara abone olup like atıyorum bütün videolarına. Siz de öyle yapın ve yorumlara yaptım deyin ve yaptığınız kanalların adını bana gönderin. Çünkü hepsine ben de abone olacağım. O zaman videomuz bitiyor. Bay bay.